Hocam işid e, Suudi Arabistan'ın Arur şehrini kontrolleri, kontrolleri altına alıp Kabe'yi tahrip etme kararı aldı. Allah'ın izniyle Şeyhimiz El Bağdadi önderliğinde Mekke'de taşlara ibadet edenleri yani hacıları öldürecek ve Allah'ın yerine ibadet edilen Kabe'yi de yıkacağız açıklaması yaptılar.
Kabe'yi mi yıkacaklarmış?
Evet.
Kabe'nin yıkılması kıyamet alametlerindendir. Ama o kadar rahat olmaları da hayret ya. Buna güçlerin yeteceğine mi inanıyorlar? Hmm. Ee, Kabe, ne mantıkla onu düşünüyor acaba?
Oradaki hacıların puta tapın, taptıklarını zannediyorlar.
Puta tapınma olarak.
Ama Peygamberimiz zamanında da vardı Kabe.
Evet.
Hazreti İbrahim devrinde de vardı. Taştan bir binaydı. Yani yıkmanın bir mantığı yok, dine uygun bir yönü yok.
Evet.
Adam yanlış yapıyorsa eğitirsin. Değil mi? Yakarak yıkarak olur mu ya? Eğiterek olur. E sen istediğin kadar öyle düşün. O zaman gider arsasını öper. Eğer putlaştıracaksa gider toprağını gelir gözüne sürer. Yine putlaştırır. Eğitimle olacak. İŞİD'in eğitimi namlunun ucunda. Adam eğer dediğini dinlemiyorsa kafasına sıkıyor. Dinliyorsa da tamam. Böyle din anlatımı olmaz. Böyle tebliğ de olmaz. Yani Kur'an'da böyle bir açıklama yok. Dinde zorlama yoktur diyor Allah ayette. Eğitim nedir? Kur'an'da Allah şirke karşı açıklamada bulunuyor. Şirkten kaçının diyor. Ama buna rağmen yine müşrikler olacak diyor Allah ayette. Onları ben cezalandıracağım diyor. Ama bunun dışında müşrikleri şeytan Allah'ın güvenli olan yere kadar götürün diyor. Can güvenliklerini koruyun. Onlara bir zarar gelmesin. Size zarar gelebilir diyor Allah. Ama onlara zarar gelmesin. Canınız pahasına götürün, onları koruyun diyor. E sen ne diyorsun? Kabe'yi yıkacağım, oradaki hacıları da kazıyacağım diyorsun. Kur'an'a uygun değil. Müşrik dahi olsalar bunu yapamazsın.
İnşallah. Hocam Peygamberimiz de putları kırıp binasını muhafaza etmişti inşallah.
Efendim?
Peygamberimiz de putları kırıp içindeki binasını muhafaza etmişti.
E tabii ki ya. O zaman da adamlar puta tapıyorlardı. Eğitimle hallolacak şeyleri namlunun ucuyla halletmeye kalkıyorlar. İşid. Ne diyor? Kabe'yi yıkacağım. Kardeşim şu akıl mı ya? Kabe'yi yıkmak ne demek yani? Müslümanların kalbinde derin yara açacak, yani Müslümanları galyana getirecek bir şey. Hazreti İbrahim bizzat elleriyle Kabe'yi inşa etti.
Eğer putperestliğe karşıysanız eğitimle halledin. Anlatın, konuşun. Her şeyi namlunun, kalemin yerine namlu almış. Adama bir şey soruyor, tak kafasından vuruyor. Bir şey soruyor, tak kafasından vuruyor. Böyle İslam anlayışı var mı ya? Kaç yerde Cenab-ı Allah ayeti belirtiyor. Sen onun üstüne bir zorlayıcı, baskı yapıcı değilsin. Senin görevin tebliğ yapmak diyor Allah. İster kabul etsin, ister etmesin. Sana ne ya?